Rezil olduk. Ne diyeceğiz sponsorlara? Ürünleriniz aile faciasına kurban gitti. Bizim tarihimizde böyle bir şey yok. Kimsenin tarihinde yok. Ya üç kuruşun tazminatında gerçekten değilim. Ama yani bu kulaktan kulağa yayılacak. Yani kim bize ürün gönderir ki? Ben olsam göndermem. Rezil olacağız ya.
Muhasebeyi ara.
Tazminat bizi kurtaracak mı?
Tazminat için değil.
Ne için?
Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez derler, bilir misin?
Hepsi çöp. Hepsi çöp. Hepsi çöp. Çöp. Çöp hepsi. Hepsi çöp, çöp. Çöp.
Zeynep'ciğim evde misin?
Evdeyim. Ben artık size verdiğim zararı
Nasıl karşılayacağımı bilmiyorum.
Şoförü arıyorum şimdi. Dönüp seni geri alacak, tamam mı tatlım?
Nereye?
Verdiğin zararı karşılamaya.
Araç kızı almak üzere. Siz bundan eminsiniz değil mi? Ozan? Ah, çok ayıp ya. Sen patronu mu takip edeceksin? Çok acıklı. Ve ben acı sevmediğim için kariyeri yerin dibine düşenlerle muhatap olamıyorum.
Sana bir sır vereyim mi? O benim sadece patronum değil. Ve ben galiba kariyerini patron yalakalığı üzerine yapanlarla muhatap olamıyorum.
Sana bir sır vereyim mi? Sakin ol şampiyon.
Ben gerçekten çok mahcubum yani size karşı. Ben nasıl ödeyeceğim size olan zararımı ben anlamadım.
Gel benimle.
Ben nereye geldik anlamadım.
Verdiğin zararı karşılamaya. Verdiğin zararı Zeynep'ciğim, hayallerine kavuşarak ödeyeceksin.
Hayallerim mi?
Çocukluğundan beri hayalin kendi evine kavuşmak değil miydi?
Evet. <laughs> Evim. Kendi evim.
Gel benim. Hadi gel. Bu açtığım kapı sadece yeni evinin kapısı değil. Yeni hayatının da kapısı. Zeynep, yeni hayatına hoş geldin.